İlk altı roundu komple satacağız. Gidip adamların üzerine bıçaklarla koşup koşup öleceğiz arkadaşlar. Ondan sonra maçı on üç altı çevirmeye çalışacağız. Tabii bu on üç altı olmayabilir. on üç yedi, on üç sekiz de olabilir.
Yoru bende, yoru bende.
Ece vurdum biraz.
Tamam.
A'da, A'da seç.
Burada burada Spike
Helal.
Diğeri B'de.
bende. Bak yukarıdan pikleyecek, yukarıdan pikleyecek.
Helal.
Vurdum Sage'i.
Arkaya indi geliyorum, arkaya indi geliyorum.
Neydi?
Tamam, Reyna'yı vurdum.
İki mi bir mi?
iki. Birini vurdum.
iki iki.
Adam tek attı lan bana.
Arkasına pardon.
Helal. Plan. Spike. Main'de mi?
Main main main.
Peki abi.
Artık yaparız ha? Ne diyorsunuz? İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugün enteresan bir challenge yapıyoruz. İlk altı roundu komple satacağız. Gidip adamların üzerine bıçaklarla koşup koşup öleceğiz arkadaşlar. Şu anda Discord'da toplandığımız bütün takım Yücelik ve Immortal elo arası bir takım topladık arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz zaten Yücelik ikiyim. İlk altı roundu satıp ondan sonra maçı on üç altı çevirmeye çalışacağız. Tabii bu on üç altı olmayabilir. on üç yedi, on üç sekiz de olabilir. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Nerede? Burada burada burada, koş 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 koş.
Verdim canını, verdim canını, koş.
<laughs> Beyler bir iki.
Geliyorlar evet evet. Hayır hayır, daha yakın değiller, daha oradayız.
Koş koş, geldi.
Gördü gördü gördü.
Geldi. <laughs> Ya.
Klasik bile almadım.
Beyler onlar da bıçakla. Mevzu var. Mevzuyu kazanmayın ha.
<laughs> Mevzu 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 geliyorlar arka.
Mevzuyu kazanmayın.
elli vurdum.
Ah.
Bunu yanlışlıkla kazanmayın.
<laughs> Reyna'yı sıkıştırdık. Vur onu.
<laughs> Arkadan
Önündeyim önündeyim. Diğer taraftan gidiyor.
Bıçaklayın lan onu. Aa! Ve bıçak, koş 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 Kadir yanındayım. Bıçakla onu.
Adamlar romantik konuşmalar arası.
Aha.
Deştik onu, deldik.
Come on boys.
Aha arkada yoru var, yoruyu böldüm.
Benim hiç silahım yok.
Yoruya bak.
Nerede bu? Nerede bu?
Bakalda tarıyor.
Aa kaçıyor.
Yok yok. Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor.
Beyler yanlışlıkla el alacağız ha.
Aha aha. Arka değil, arka değil. Evet ya, sonuncu kalan kaybeder.
Arka ses duydum sanki. O üçü de orada.
Aa beni bıçakladılar lan. Helal.
<laughs> kurbanlık oyunu.
Öldürsene abim, öldürsene.
<laughs>
Abi vur lütfen.
<laughs>
Abi lütfen abi.
Öldürmüyor. <laughs>
<laughs> Öldürmüyor bu abi.
Al işte.
Salak ya. Nereye gidiyorsun abi?
Lan Spike da kurmadı. Oğlum ele alacağız lan.
Ya öldür öldür artık.
<laughs> Tamam.
<laughs> Dost olduk adamla.
Evet.
Agalar. Devir savaş vakti, hadi let's go.
Bir de on üç sıfır kaybediyormuşuz.
Tabii. Mid gelebiliyor. Aa mid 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 flashlayayım flashlayayım.
Körüm. Operatör almış. seksen.
Vurdum bir. Helal, tamam, jet O P arkamdan bu çedim. Bu çedim. Beyler A'ya ulti açacağım. Bir kişi benle kalsın. Tamam Dodo sen benle kal istiyorsan, tamam mı?
Ben bir
Ben şu üstten ulti açacağım.
geliyorum.
Geçirtmem burayı. Tamam midden açılıyorum ve A'dan.
Girmiyorlar ama şu an.
Abi arkam var. Ben side'ı bırakmıyorum abi. Yoru ulti attı. Duvarı kaldırdım.
Yoru bende, yoru bende,
S C vurdum biraz.
Tamam.
Beni
yoru bende. Bana dikkat.
Reyna'yı vurdum.
görmedi ama şurada.
Yoru arkaya mı? Flash at.
Aynen.
Şey,
Helal. Tamam vurdum.
O en son şey vurduğum yerdeydi, jet vurduğum yerdeydi o.
O da burada. Tamam ekonomileri yavaş yavaş nanay. İçine gelecek var mı bende?
Birinde.
geliyorum.
Spike düştü burada.
Geliyorum. Except yanındayım. Helal.
Kill salın lan.
Buraya işaretlendi.
Adam şurada.
Şurada şurada şurada.
Burada burada burada.
Tamam.
Vurdum bunu.
Oğlum tek attı bana.
Kesin.
Diğeri midde.
İko şurada.
Bu sefer A gibi hissediyorum ya.
Ya vuramadım.
Gel İko bir de koşuyor.
Bir tane indirdim. Oğlum ödüm koptu lan.
Bir tane daha var.
Aa burada lan.
Yok A'da, A'da Page.
Tam
Helal.
Burada burada Spike bende.
diğeri B'de.
Tamam.
Helal.
altı altı lan. Oğlum hiç round vermeden çevirdik ya. Psikolojik bir taktik yapalım mı? Gidip onları yine bıçakla koşalım. Üçüncü roundda onların, anladın mı? Psikolojilerini rahatlatalım. Ha bunlar yine delirdi diye. Ya da klasikle vururuz ya.
Mesela bununla gene bu çünüyor, diğer round oynarlar.
Yo yo klasikle vururuz ya. Ya da vazgeçtim.
Ne oluyor lan?
Buraya ne beni buraya.
Tamam Reyna'yı vurdum.
Oğlum Spike niye orada?
Spike arkada. Gel gel. Dodo benle gelmen lazım. Bak yukarıdan pikleyecek. Yukarıdan pikleyecek.
Diğer site'da.
Vuramadım ya.
Aha oyundan attı beni.
Oyundan mı attı seni?
Evet hemen geliyorum ama.
Dodo.
Eğlenceli ya.
Direkt Valorant, Valorant kapandı direkt.
E duvara bakıyorsun, koşuyorsun. Şunu öldürüp silahını alalım lan.
Atın zehir altına.
Harbi.
<laughs> Oğlum bir dakika dur,
Şok dart zehir.
Aynen.
Dodo'yu koruyun, Dodo'yu koruyun. Adamlar silah almasın. Mid'de takılın. Burada base'de takılın. Biri B'den açılıyor. Okey mid mid mid.
Öl, öldüm mü ben?
İki, iki, iki kişi.
Hayır hayır hayır, hayır buradasın.
Yok.
Tuzağımı buldular.
Adam beni vurdu ya.
Tüpte, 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 tüpü tara. Helal. Vuruyorum. Ulti basacağım ha. Ultinin içine beraber oynayak. Gel benimle. Bak götümüz sağlamda, Spike, Spike'ın önündeyiz, tamam mı? Sen, sen sağa bak, ben sola.
Bence şu köşeye köşe.
Helal.
Ya City City.
Körüm.
Görüm.
Sarı boş. Beni kaldırsana Ekrem.
Oo! Arka geliyor. Spike bende mi? Kuruyorum.
Drone'la bakabilirsin.
Kalan son oyuncu.
Körüm.
Sarı geldi.
Oğlum.
Oğlum.
Abi yüz yirmi vurdum Reyna'ya.
Tamam, Reyna'yı vurdum.
Bizim base'den iki geliyor.
Double pick atıyorlar.
Oo üç var. Yoru da orada, Reyna da orada. Chamber da orada.
yüz kırk yedi. Kankalar bir beni dinleyin. Bak B'ye gitmemiz lazım. Ama ilk drone'u attıktan sonra şuradan bir drone alalım. Ondan sonra olayı hızlandıralım. Şimdi shift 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 koşun abi.
Kör atsana. Her
Abi gel gel, bizi de gel. Spike sende.
Arka açılıyor ama arka üç açılıyor.
Abi arkayı oynardık, ultim vardı.
Bence bir dahaki el
Güzel helal.
Al onu. Arkamız geliyor, arkamız geliyor.
İkisi de mid galiba.
Evet mi?
Allah'ım tek attı bana.
Nerede?
Arka indi geliyorum, arka indi geliyor.
Şeydi. Heaven üstündeydi.
Helal.
Öldü.
Reyna burada, side içi.
Mid'de kaldırdı bu arada.
Merdiven gelir biri.
Helal.
Helal.
Helal. Let's go. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Kestik kestik.
Abi bu eli alırsak ekolar, ondan sonra on üç on üçe kalıyor.
Bertu alsana. Ha tamam.
Şey, otuz yedi bu arada.
Helal.
Vurdum Sage'i.
Çok iyisin. Ama Sage'e gidemedi.
Mid'deki şuraya vurun.
Jet çok low.
Abi dön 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 dön. Burada iki var. Arkayı vur.
Dön dön dön.
Arka kesin var. Arka kesin var. Vurmamız lazım. Sağ solu kontrol edin. Sağ yakın, sol yakın kontrol edin abi. Ultim var, tamam mı? Benim volumla oynayacağız. Açtım volu. Reyna'yı bekle, Reyna'yı bekle, Reyna'yı bekle.
Körüm var. Attım biri.
Helal. Kırdım.
Attım ikiyi. Beni de vurdu.
Aa!
Yakın.
Nerede?
Sol, sol.
Görmedin mi?
Yakın.
Tamam.
Ah.
Ananı sikim.
Yakın diyor.
Güzel de enti.
Yakına bakıyordum. Ben de tam uzaktaymış. Enti ya.
Başaramadım.
Oğlum sol yakın gibi yapmadı mı ya?
Helal kesim. On.
Tamam, let's go. Şimdi başlıyoruz. Bak ultilerimiz, multilerimiz, her şeylerimiz var. Spike falan kurdurmayız ha. Dodo sen arcade bakabilir misin? Arcade'i arcade'i koru, ben burayı sokmayacağım.
Arkayı.
Pushluyor mu? Dodo pushluyor mu?
Duvarı kırdı, duvarı kırdı arkayı.
Aa, arkayı kırdı.
Yok şu an.
Jet senin önüne gelecek.
Tower'dayım.
Bir attı Reyna burada.
Öldü o da.
Arka var mı? Arcade öldü mü?
Arkaya öldürdüm arkayı da.
Helal. Helal. Güzel. Karşı Neon'un parası yok. Adamlardaki tek sıkıntı abi sürekli flash yiyorum ya.
Kurma.
Flashlıyım, flashlıyım, flashlıyım.
Aldım ikisini.
Çanak var. İko çanağa döndüm.
Bir tane daha var. Eko onu kırmasaydın la, takip etseydin onu keşke.
Smoke atacağım.
Eko.
Çanak duvara.
Spike bende, Spike bende. Helal. Sarsacağım tamam mı Dodo direkt. Peşine geleceğim sonra.
Slow attım buna biraz.
Helal.
Nerelere ettim?
Oğlum hepsi burada.
Ananı satayım.
Phoenix orada solda.
Ne yapıyor?
Onu görmedik orada.
Oğlum aim'im leş. Bu sefer agresif yapmayalım bence. Bekleyelim aynen.
Yapmayalım, okey.
Çünkü iki tur agresif yaptık, bu sefer bekleyebilirler. Bura.
Arkadan
Kim İko?
İki mi bir mi?
İki. Birini vurdum.
iki iki iki.
Onu da vurdum.
Nice. Helal İko.
Helal.
Nice.
Oo, skill aldım birini.
Işınlandı Yoru.
Yo, Yoru'yu vurdum. Abi koşa koşa vurdu beni eğilerek ya.
Takım takım.
Helal. Kuleye tower alın abi.
Ya headshot attım da ölmedi pezevenk. Can çekti.
Koşarak sıkıyor side içinde. Körü kırdım.
Lan kime dönsem vuruyorsunuz.
Bende var mı? Helal, tamam. Helal. İlk el arcade hiçbir zaman beklemezler bak. Bunu unutmayın.
Allah.
Helal. City'ye cross'um. Körü kırdım, körü kırdım.
Arkaya bakıyorum.
Sıkıntı yok. O onda şerif var. Onu da vurduk. Son C T'ydi. Sarsılı muhtemelen. Helal.
Oğlum helal. Hocam bana bir şey gold.
Agalar şimdi silahları var. Yavaş rotate'li gidebiliriz.
Ne yapalım?
Yavaş rotate'li gidebiliriz. Abi şöyle B'den iki kişi fake versin. Tamam mı?
Ben gidiyorum.
Ben de gideyim. A tarafında Spike'la bek. Tamam.
Bana helal lazım.
A'ya A'ya yavaştan başla. A'ya yavaştan başla. Dön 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 lan dön. Hızlı koş.
Saydı belki.
Helal.
Nice.
Aa, aa, diş herhalde ya.
Ölür müsün? Benim yüzüm.
Helal. Oğlum bu arada daha hiç vermedik ha round değil mi?
Ne yapıyoruz?
Aynen.
Hadi hadi maşallah maşallah götümüzü
Evet.
Aha.
kaşıyalım hadi.
Tuzma büyük. Var arka var.
Arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön. Öldü.
Da.
Dön A'ya, dön A'ya, dön A'ya.
İkolojik.
A'yı aldık, A'yı aldık, dön A'ya. Aa buradan maymun. Tamam bak adamların bir tek Phoenix oynuyor zaten.
Neydi?
A side'a atıyorum şeyi, ultiyi ama önce şeyi sarsacağım. Side'a atacağım direkt ultiyi, bekle.
Ha, yapıştır ultiyi.
Attım.
Yapıştır.
Koş.
Top side'da, top side'da.
Adam tek attı lan bana.
Helal. Oğlum burada Phoenix tek başına duruyor lan. Niye öyle?
Şimdi durmaz ama bak.
O zaman gelin yine arcade arcade arcade.
O zaman be.
Onların kafalarını karıştıracağız. Tower sarsılı.
Dinkle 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 dinkle.
Kör.
Öldü.
Hocam benim killerimi çalıyorsunuz hocam.
Oyna.
Flash yedim, görmüyorum.
Smoke atıyorum.
Tower'a koş, tower'a koş.
Tower var hocam.
Manyak hala burada bekliyor. Hadi let's go. Artık yaparız ha? Ne diyorsunuz?
Hadi hadi yaptık yaptık.
Yani.
Oldu.
Klasik A girelim. Neon benle buradan koşsana.
Aynen. O şey mental alıp gelemeyecektim ya.
Gel yukarı çıkalım.
Geldim.
Lan git site var site.
Öldü.
Aldım onu, aldım onu.
yüz yirmi yedi bu arada.
Nerede bu?
Ölmüyor bana tamam mı?
Main main main.
Main'de mi?
Tekte at.
Main. G G.
Yat oğlum aşağıya. Let's go. Arkadaşlar ilk altı roundu satıp on üç altı kazandık. Aa, A F K kaldın uyarı mı? Oğlum arkadaşlar evet doğru, A F K kaldım.
Evet. Kadir sen bana bait dedin mi dedin?
İlk iki round. Dostlar videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bu arada arkadaşlar e, Hexept'in de YouTube kanalı var. Onun da linkini aşağıya bırakmışımdır. Onu da takip ederseniz teşekkürler. Görüşürüz.